Evet, değerli yatırımcılar, şu anda saat on biri altı geçiyor ve Draghi konuşuyor. Yaklaşık altı dakikadır e, konuşuyor. Hemen e, Euro dolar paritesinde e, turbo işlemlere girdim. İki tane terminalimi de otuz saniyeye getirdim. Üstü beş, altı iki yüz elli dolarda görüyorsunuz. Ve e, şu anda bir tırmanış söz konusu. Hemen e, bir yukarı işlem açıyorum. kırk dörtten kırk üçten yakalamışım. Altta görüyorum işlemi. Daha da tırmanmaya devam ediyor. Eğer tekrar düşerse bu yetmiş bir, yetmiş sekiz, yetmiş üç artık e, kaçırdık yukarı doğruyu. Aşağı inmezse bekleyeceğim. Belli bir dirençten e, girmeyi deneyeceğim değerli yatırımcılar. Hızlı bir e, çıkış yaptı. Hızlı çıkışlarda e, paramızı riske etmiyoruz. Ben normal şartlarda riske ederim ama şu anda size ders vermekte olduğum için onu yapamıyorum. E, çünkü sıkıntı yaşatabilir size burada göreceklerinizi uygularken. İstemiyorum böyle bir sıkıntı yaşamanızı. Evet, şu anda e, belli bir tırmanıştan sonra düşüş yakalayınca şöyle çekeyim de altta açmış olduğum pozisyonları görün. İki tane işlem açmışız. Biri kırk dokuzdan yakaladık, diğerini elli dokuzdan yakaladık görüyorsunuz. İkisi de şu anda e, karda otuz saniyenin tamamlanmasını bekliyoruz. Birincisi geldi. İkincisinin gelmesi biraz sıkıntı yaratabilir. E, bakalım ne olacak. Evet, ikinciyi, ikinciyi yitiriyoruz ama problem değil. Burada kalmaya devam edeceğiz. Çünkü burası bize e, o kaybımızı geri verecektir değerli yatırımcılar. Bekliyoruz. Çok merkezi bir yerde takıldığı için e, işlem açmıyorum. İzlemeye alıyorum. Çünkü e, yedi yüz yetmiş dokuzları gördük. E, altı yüz doksan beşleri gördük. Çok e, tap bir nokta değil. yedi yüz yetmiş birden bir aşağı deneyeceğim. seksenden bir tane daha aşağı deneyeceğim. Bunu cesaretle yapacağım. Çünkü burada bir dirençle karşılaşacağını düşünüyorum. Evet, üç tane pozisyon açıp bu pozisyonları da buradan izlemeye alacağız değerli yatırımcılar şu anda. Bakalım ne olacak göreceğiz. Bakalım, ee, en alttakini yitirmiş olabiliriz. Yok, almışız efendim, onu da almışız. Gördüğünüz gibi üçte üç.
üçte üç bunları aldık. Ve yine gördüğünüz üzere e, elli dörde düştü. Burada yine biz e, bir mola veriyoruz. Çok merkezi bir yerde. Çok merkezi yerde e, ya top ya alt e, noktalara gelmediği sürece e, bunu tercih etmeyeceğiz. İşlem açmayı tercih etmeyeceğiz. Şu anda bekliyoruz e, aynı sebeplerden dolayı. E tabi beklerken de bir şeyler söylemek lazım. Onun için saçmalıyorsam kusura bakmayın. Yani biraz da heyecan var. Gerçek parayla yapılan işlemler sonuçta e, bu heyecanı mazur görün. Evet, şu anda e, yeterince düşmedi. Eğer otuzları görürse değerli yatırımcılar sanki oradan bir çıkış daha yakalayabiliriz gibime geliyor. Eğer otuzları görmezse bekleyeceğim. Yine tap üstten e, bir dirençten aşağı doğru açacağım ya da açmayacağım. Onun kararını vereceğim. E, şu anda e, yapmış olduğunuz beş işlemden bir kayıp dört kazançtayız. Dolayısıyla iyi bir yerdeyiz. E, bu iyi yeri korumak lazım. Çarçur etmeyelim paramızı. Evet, e, şu anda on bir dakika geçti e, ve görüyorsunuz volatiliteyi. E, Draghi'nin konuşmasından gelen volatiliteyi. Ben buradan otuz sekizden yakalamaya çalıştım ama maalesef kırkta aldı. E, bakalım ne olacak. Yine yukarı çekelim. Görün satırı. Her şeyi canlı ve e, görerek yapıyoruz burada. Herhangi bir şekilde e, aklınıza şüphe düşmeyecek şekilde videoyu net net e, kaybıyla kazancıyla çekiyorum değerli yatırımcılar ve bunu sizle paylaşacağım biraz sonra. Evet, son dört saniyeyi de böyle geçirirsek altıda beşinci başarıyı diyecektik ama nazar mı değdirdik bakalım. Sanki biterken almıştık gibime geliyor. Eğer yanılmadıysam evet almışız, görüyorsunuz kırk ikide çünkü görmüştüm. Ee, burası geç kapansa bile değerli yatırımcılar kapandığı e, an esastır. E, bunun gecikme sebebi e, görmüş olduğunuz platform dört parçadan oluşuyor ve her parçası eşit zamanlı gelemeyebiliyor ekranımıza, hafızadan dolayı olabiliyor veya internet e, hızından dolayı olabiliyor ama netice değişmiyor. Eğer doğru bir noktadaysa kapanma noktası bize doğru, e, kayıp noktasındaysa da kayıp olarak zaten yansıyor. Gecikmeli de gelse doğru bir şekilde geliyor. E, daha zorlamayacağım değerli yatırımcılar. E, yeterince uzun bir video oldu ve yeterince de e, işlem kazandık. Ancak görüyorsunuz Draghi'nin konuşmasından sonra girdik. Dün e, Carney konuştu, girdik. E, gördüğünüz üzere ne söylüyorsak aynı şekilde cereyan ediyor. Volatilite olacak diyoruz, hızlanacak diyoruz piyasa. E, fırsatlar olacak diyoruz ve oluyor. Lütfen bunların üzerinde biraz durun ve çalışın. Mutlak surette e, bir fayda çıkartacaksınız e, bu sistemden değerli yatırımcılar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize tekrar mutlu bayramlar diliyorum.